Gümüşalan'ı avlayıp puan alma düşüncesi olabilir. Hemen şimdi e, iç kazık, evet iç kazıkla paçayı paçayı ele geçirdi.
Yan paçada, yan, yan kasnak.
Evet, iç kazık ve paça iplerini de sağlamlayıp şimdi oradan evet e, ayağını da uzatıyor tırpan ama e, çengel yapmak için, bir tırpan yapmak için ama Hüseyin Gümüşalan sallı, e, Yusuf Can Zeybek'in ayağı yetişmiyor oraya.
Bakalım önüne alabilecek mi oradan? Yan paçada, yan kasnakta
Mehmet Murat Çoroğlu Bey pehlivanı üçüncü. İkincimiz Celal Bayar İşlek. Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız
ve bastırdı.
Evet, e, Hüseyin Gümüşalan'ın
Sayın Ali Kemal Derin Bey adına güreş yapıyor. Kütahya Tavşanlı. Pehlivanlarımızın
e, işte burada Hüseyin Gümüşalan eli kasnaktan çıkınca bak, bak şimdi e, eli kasnakta Hüseyin Gümüşalan'ın.
Yan ka-
E, şimdi buradan önüne çekmek için Yusuf Can Zeybek'e bir hamlesi var.
Küçük boy, küçük orta büyük boy.
Bak eli boşaldı, gördün mü?
boşaldı ama bo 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 boşalttı.
Eli boşalınca tabii eli boşa, yani Yusuf Can Zeybek orada Şener Sar, e, Yusuf Can Zeybek'i de işaretledik ve finalin adı böylelikle belli oldu.
Çok akıllı.